Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 26 Mart Salı. Marmara ve Ege bölgeleri dışında tüm yurtta yağış var. Doğu Anadolu'da kar, diğer bölgelerde ise yağmur bekleniyor. Şimdi haberler. Türkiye'de halkın %85'ine göre en büyük sorun ekonomi. Halkın %65'i enflasyonu resmi enflasyondan daha yüksek hissediyor, %75'i ise Türkiye'nin genel durumundan memnun değil. Ipsos'un raporuna göre, halkın %50'sinin, Türkiye için en büyük endişe kaynağı enflasyon, %70'i de işsizliğin daha da artacağını bekliyor. Türkiye'de 2023 yılında işsizlik oranı, bir önceki yıla kıyasla 1 puan azalarak %9.4 oldu. Bu, 15 ve yukarı yaştaki 3 milyon 264 bin kişinin işsiz olduğu anlamına geliyor. Geniş tanımlı işsizlik oranı ise %22.8 seviyesinde. DİSK-AR'ın raporuna göre, Türkiye, bu verilerle Avrupa'da geniş tanımlı işsizliğin en yaygın olduğu, aynı zamanda geniş ve dar tanımlı işsizlik oranı arasındaki puan farkının en yüksek olduğu ülke. Ayrıca, yapılan hesaplamaya göre, çalışma çağındaki 65.4 milyon kişinin sadece 22.2 milyonu kayıtlı ve tam zamanlı çalışıyor. 33 milyon kadının sadece 6.4 milyonu kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda. Genç nüfusta geniş tanımlı işsizlik oranı %38.8. Genç kadınlarda geniş tanımlı işsizlik oranı ise %48.8'e çıkarak rekor seviyeye ulaştı. Bu sırada açlık sınırı 20 bin lirayı, yoksulluk sınırı ise 57 bin lirayı aştı. Birleşik Kamu İş verilerine göre, Mart ayında 4 kişilik bir ailenin gıda harcamaları, Şubat ayına kıyasla 1125 lira arttı. 85 milyon nüfuslu Türkiye'de, Ocak ayında bireysel kredi borcu bulunanların sayısı 40 milyonu aştı. Şubat'ta ise, kredi kartı sayısı yıllık bazda %18 artışla, 120.4 milyona ulaştı. Kredi, banka ve ön ödemeli kartlarla yapılan toplam ödeme tutarı, geçen yılın aynı ayına göre %152 arttı. Akademisyen Nükhet Sirman, Mersin'de yaptığı saha araştırmasında görüştüğü bir kişi hakkında yürütülen soruşturma kapsamında, İstanbul Burgazada'daki evinden gözaltına alındı. Mersin'e götürülen Sirman hakkındaki dosyaya gizlilik kararı getirildi ve gözaltı süresi bir gün uzatıldı. Avukatıyla görüşen 73 yaşındaki Sirman'ın sağlık durumunun iyi olduğu açıklandı. İstanbul Beykoz'daki evinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan, 75 yaşındaki oyuncu Kadir İnanır'ın, felç geçirdikten sonra acil ameliyat edildiği açıklandı. Yoğun bakımda entübe edilen ve uyutulan İnanır'ın durumu stabil. İnanır'ın kısa süre içinde uyandırılması bekleniyor. Yazar Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın İstanbul Heybeliada'da 30 yılını geçirdiği köşk, mahkeme kararıyla İBB'ye verildi. Vakıflar Genel Müdürlüğü, mülkiyeti İBB'ye ait köşkü 2022 yılında devralmıştı. Tokat'ta konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, DEM Parti ile ilgili, kendilerini meşru muhatap yapma gayretleri beyhudedir, parti yönetiminin önce hem ülkeye hem millete, hatta hem de kendi tabanına siyasi irade sahibi olduğunu ispatlaması gerekiyor dedi.
Türkiye genelinde son 3 ayda 360 internet kafe kapandı, yeni açılanların sayısı ise 6. Sektör temsilcilerine göre, artık sadece oyun merkezine dönüşenler ayakta kalabiliyor. Bir internet kafe açmak için en az 20 bilgisayar, bilgisayar başına da 80 bin lira yatırım yapmak gerekiyor. Türkiye genelinde konut fiyatları geçen yıla kıyasla %12 düştü. Sahibinden.com'un Şubat ayı verilerine göre, reel satış ve kira fiyatları son 8 aydır düşüş eğiliminde. Kakaonun ton başına fiyatı, Mart ayında %50'ye yakın artışla 9.000 doları aştı. Bakır fiyatını dahi aşan kakaoda, böylece son 46 yılın rekoru kırıldı. İspanya Barcelona'daki La Sagrada Familia'nın, mimarı Antoni Gaudi'nin ölümünün 100. yılı olan 2026'da tamamlanması planlanıyor. Yapımına 1882'de başlanan yapının tamamen ziyarete açılmasının 2034'ü bulacağı öngörülüyor. Rusya'nın başkenti Moskova'daki Krokus Belediye binasına yönelik saldırıyı düzenledikleri düşünülen 4 kişi mahkemeye çıkarıldı. Mahkeme, iki sanığın suçlarını itiraf ettiğini ve ömür boyu hapis cezasına çarptırılabileceklerini duyurdu. 22 Mayıs'taki duruşmaya kadar tutuklu kalacak sanıkların tamamı Tacikistan vatandaşı. Mahkemeye götürülen sanıkların tamamında darp izleri görüldü. Sorgularında dövüldükleri düşünülen sanıklardan biri, mahkeme salonuna tekerlekli sandalyeyle gelirken, bir diğerinin ise bir gözünün olmadığı, birinin de kulağının kesildiği görüldü. Daha fazlası için kapsül.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.